Kardeşlerim dizisi, Türkiye'de üç sezon boyunca büyük bir başarı yakaladı ve cumartesi akşamları milyonlarca izleyiciyi ekrana taşıdı. Bu başarının yanı sıra, dizi İspanya'da da büyük bir ilgiyle karşılandı ve popülaritesi hızla arttı. Dizi oyuncuları Onur Seyit Yaran ve Yiğit Koçak, İspanyol hayranlarından gelen ilgi ve sevgiyle dolu günler geçirdiler. İspanya'da bulunmaları ve basın röportajları yapmaları, bu iki genç oyuncunun İspanyolca öğrenme isteklerini daha da kamçıladı. Onur Seyit Yaran ve Yiğit Koçak, İspanya'da edindikleri güzel anıların yanı sıra, gelecekte İspanya'da sinema ve dizi sektöründe yer almak isteklerini de açıkladılar. İspanyol kültürü ve diline olan merakları, onları daha da motive ediyor. İspanya'da tanınan ve geniş bir hayran kitlesi edinen Fadik Sevin Atasoy da bu tutkuya katıldı ve yaz döneminde İspanyolca öğrenmeye odaklandı. Şengül karakteriyle tanınan Atasoy, İspanya'da sokaklarda hayranları ile karşılaşarak unutulmaz anılar biriktiriyor. Sosyal medyada paylaştığı içeriklerle hayranlarının ilgisine teşekkür eden ünlü oyuncu, İspanyolcayı öğrenmek için kararlı bir şekilde çalıştığını gösteriyor. Kardeşlerim dizisi, sadece yerel bir başarı değil, aynı zamanda uluslararası platformda da ses getiren bir yapıma dönüştü. İspanya'da yoğun bir hayran kitlesi kazanarak ülkenin dizi ve sinema sektörüne olan ilgilerini artıran bu üç yetenekli oyuncu, kültürleri ve dilleri arasındaki köprüyü kurmak için çaba harcıyorlar. Bu deneyim, onları kişisel ve mesleki anlamda olgunlaştırarak yeni hedefler belirlemelerine ve daha da büyümelerine vesile oluyor. Dizinin gelecekteki sezonları için merak ve heyecanla bekleyen izleyiciler, karakterlerin gelişimini ve hikayenin nasıl ilerleyeceğini merakla takip ediyor. Kardeşlerim, sadece bir televizyon dizisinden çok daha fazlası haline geldi. Kültürel etkileşimleri teşvik eden, farklı ülkelerden insanları bir araya getiren ve anlatılan hikayelerle izleyicileri duygusal bir yolculuğa çıkaran bir fenomen haline geldi. İspanya'da ve Türkiye'de elde ettikleri başarılarla adlarından sıkça söz ettiren Onur Seyit Yaran, Yiğit Koçak ve Fadik Sevin Atasoy gibi yetenekli oyuncular, dizinin devamıyla birlikte kariyerlerinde daha da parlama fırsatı yakalayacaklar. İspanya'daki deneyimleri, onların kendilerini geliştirmeye yönlendiren birer ilham kaynağı olmaya devam edecek. Kardeşlerim dizisinin büyüleyici dünyası, izleyicilere ve oyunculara unutulmaz anılar ve büyük başarılar getirmeye devam edecek.